90'ların sonu, 2000'lerin başında çıkan çizgi film anime serilerinden global çapta en çok izlenen, dev kitlelere ulaşan ve kültleşen 5 yapım şöyle. 1. Pokemon, dünyanın en büyük medya markalarından biri oldu. Oyun, kart, film, oyuncak derken hala milyarlarca dolarlık bir endüstri. 2. Dragon Ball Z Japonya'dan çıkıp tüm dünyada animeyi popülerleştiren yapım. Özellikle dövüş sahneleri ve Super Saiyan dönüşümleri kültleşti. 3. Digimon, Pokemon kadar ticari büyüklüğe ulaşamasa da dünya çapında geniş bir kitleye sahip. Çocuklar için hem dostluk hem de macera temalı bir klasik. 4. Beyblade oyuncaklarıyla birlikte devasa bir fenomen oldu. Dünya çapında turnuvalar düzenlendi. Milyonlarca çocuğun bahçede oynadığı bir kültür haline geldi. 5. Yu-Gi-Oh! Kart oyununu animeyle birleştirerek global çapta milyonlara ulaştı. Bugün bile kart oyunları turnuvalarıyla dev bir topluluk hala aktif. Ek olarak güçlü etki bırakanlar. Naruto 2002'de başladı. Tüm dünyada gençlerin favorisi oldu. One Piece 1999 hala devam ediyor. En uzun soluklu ve en çok izlenenlerden biri. Bakugan biraz daha kısa ömürlü ama 2000'lerde çocukların ilgisini çok çekti.